Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu programımızda üç ana başlığı ele alacağız. Birinci konumuz Allah'ın kulunu sevmesi. İkincisi insanların gizli hallerini Allah'a bırakmak. Üçüncüsü Allah korkusunun nasıl olması gerektiğini ayet ve hadislerle sizlere arz etmek istiyorum. Birinci, Allah'ın kulunu sevmesi nasıl olur? Ali İmran suresinin otuz birinci ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim. Sadakallahul azim. De ki, eğer Allah'ı seviyorsanız gelin bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah çok affedicidir, engin merhamet ve ihsan sahibidir. Maide suresinin elli dördüncü ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu men yertedde minkum an dinihi fesevfe ye'tillahu bi kavmin yuhibbuhum ve yuhibbunehu ezilletin alel müminine e'izzetin alel kafirine yücahidune fi sebilillahi ve la yehafune levmete laimin zalike fadlullahi yu'tihi men yeşâ'u vallahu vasi'un alim. Sadakallahul azim. Ey iman edenler! Sizden kim dininden dönerse bilsin ki Allah onların yerine öyle bir topluluk getirir ki Allah onları sever, onlar da Allah'ı severler. Onlar müminlere karşı alçak gönüllü, kafirlere karşı onurlu ve zorludurlar. Allah yolunda mücadele eder ve bu hususta dil uzatan hiçbir kimsenin ayıplamasından korkmazlar. İşte bu Allah'ın öyle bir lütfudur ki dilediğine verir, Allah'ın ihsanı boldur, her şeyi hakkıyla bilir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, Ebu Hureyre'nin rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerifte Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Kale, İnna Allah Teala İza ahabbe abden da'a Cibril'e fekale inni uhibbu fulanen feahbibhu feyuhibbuhu Cibrilu thumme yunadi fissemai feyekulu İnna Allahe yuhibbu fulanen feahibbuhu feyuhibbuhu ehlus semai thumme yud'u lehul kabulu fil erdi ve iza ebgada abden da'a Cibril'e feyekulu inni ubgidu fulanen feebgidhu feyubgiduhu Cibrilu thumme yunadi fi ehlis semai innallaha yubgidu fulanen feebgiduhu thumme tud'u lehul bagda'u fil ardi. Sadaka Resulullah. Ebu Hureyre demiştir ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu.
Allah bir kulu sevdi mi Cibril'i aleyhisselamı çağırıp ben filanı seviyorum sen de sev diye seslenir. Cibril de emre riayeten onu sever. Sonra sema ehline Allahu Teala filanı seviyor, siz de sevin diye nida eder. Sema ehli de ona muhabbet besler derken yeryüzünde o kimse için hüsnü kabul vaaz edilir. Yerdekilerin gönlünde o kimseye karşı bir sevgi hasıl olur. Buna mukabil Hak Teala bir kula buğz ettiği zaman Cibril aleyhisselam çağırıp ben filanı sevmiyorum, buğz ediyorum, sen de sevme. Cibril de bu emir üzerine artık o kimseye buğz eder. Sonra ehli semaya Hak Teala falanı sevmiyor, gayri siz de sevmeyin diye seslenir. Bu çağrıdan sonra o, yeryüzünde sevilmeyen ve buğz edilen bir insan olarak muamele görür. Buhari Edep kırk bir nolu hadisi şerif değerli dinleyicilerim. Yine Ebu Hureyre'nin rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerifte mealen arz ediyorum. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir kutsi hadiste Yüce Allah'ın şöyle buyurduğunu bildirmiştir. Her kim benim veli, has kuluma düşmanlık ederse ben de ona karşı harp ilan ederim. Kulum kendisine farz kıldığım şeylerden daha sevimli hiçbir şeyle bana yakınlık kazanamaz. Kulum farzlara ilave olarak yaptığı nafile ibadetlerle bana yakınlık kazanır da nihayet ben onu severim. Onu sevince de onun işiten kulağı, gören gözü, tutup yakalayan, eli ve yürümesine vasıta olan ayağı olurum. Hasıl onun işitmesi, görmesi, tutması, yürümesi doğrudan doğruya meşiyeti hassa dairesinde cereyan etmeye başlar. Böylesi bir kul benden bir şey isterse istediğini muhakkak ona veririm. Bana sığınırsa onu hıfz ve siyanetim altına alırım buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu Kutsi hadiste. Buhari Rikak otuz sekiz nolu hadisi şerif değerli dinleyicilerim. İkinci konumuz insanların zahirine göre hüküm vermek, gizli hallerini Allah'a bırakmanın önemi nasıldır? Tevbe suresinin beşinci ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. Fe in tabu ve akamus salate ve atevuz zekate fehallu sebilehum. Sadakallahul azim. Eğer tövbe eder, namaz kılar, zekat verirlerse onları serbest bırakın. Değerli dinleyicilerim, bu hususta sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Abdullah İbni Ömer'in rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerifte Bismillahirrahmanirrahim. An İbni Ömer radıyallahu anhuma enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kâle Umirtu en ukatilen nase hatta yeşhedü en la ilahe illallahu ve enne Muhammeden Resulullahi ve yukimus salate ve yu'tuz zekate fe izâ fe'alu zâlike asamu minni dimâehum ve envâlehum illa bihakkil islami ve hisabuhum alallahi teala. Sadaka Resulullah.
Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma demiştir ki, Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Ben Allah'tan başka ilah olmadığına, ondan başka mabudu bil hak, maksudu bil istihkak bulunmadığına ve Hazreti Muhammed'in aleyhissalatü vesselam Allah'ın kulu ve Resulü olduğuna şehadet edinceye ve namazlarını eda edip zekatlarını tastamam verecekleri ana kadar insanlarla savaşmak ve yaka paça olmakla emrolundum. Bunu yaptıkları takdirde mallarını ve canlarını benden korumuş olurlar. Şu kadar ki İslam'ın bir hakkı vardır. Zekat, sadaka veya öşür verecekler. Artık bunun ötesinde hesapları, bu mevzudaki samimiyetleri ise Allah'a kalmıştır. Müslim İman otuz iki otuz altı nolu hadisi şerif değerli dinleyicilerim. Cündeb İbni Abdullah radıyallahu anh demiştir ki, mealen arz ediyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman bir askeri birliği müşriklerin üzerine sevk etmişti. İki topluluk çarpışmak için karşı karşıya geldiler. Savaşın başlangıcında müşriklerden bir asker, Müslüman neferlerden birini gözüne kestiriyor, vuruşup onu öldürüyordu. Bir başka Müslüman asker de o müşriğin işini bitirmek için fırsat kolluyordu. Biz Müslüman askerin Üsame İbni Zeyd olduğunu konuşuyorduk. Derken Üsame kılıcını sıyırıp da adamı katledeceği sırada müşrik la ilahe illallah dedi. Üsame ise buna rağmen onu öldürdü. Savaş sonrası haberci Resul-i Ekrem'e geldi ve olup biteni kendisine sorunca o da haber verdi. Üsame'nin hasmıyla aralarında geçen olayı ve onu öldürmesini de anlattı. Bunun üzerine Hazreti Peygamber derhal Üsame'yi çağırdı ve ona onu niçin öldürdün diye sordu. Üsame, ey Allah'ın Resulü, o şahıs Müslümanlara zarar verip onların canını yaktı. İsim vererek şu şu kimseleri katletti. Ben de ona saldırdım ama kılıcı tepesinde görünce La ilahe illallah diyerek kelime-i şehadet getirdi dedi. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sen de onu öldürdün öyle mi deyince Üsame evet cevabını verdi. Bunun üzerine Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam La ilahe illallah kıyamet günü karşına geldiğinde ne yapacaksın dedi. Üsame, ey Allah'ın Resulü, Cenab-ı Hak'tan beni bağışlamasını dile dedi. Resul-i Ekrem sürekli La ilahe illallah cümlesi kıyamet günü huzuruna geldiğinde ne yapacaksın söyler misin? La ilahe illallah cümlesi kıyamet günü huzuruna geldiğinde ne yapacaksın diyor. Başka bir şey demiyordu. Müslim İman yüz altmış nolu hadis-i şerif değerli dinleyicilerim. Üçüncü konumuz Allah korkusu nasıl olmalı? Ayet ve hadislerle arz etmeye çalışacağım. Ali İmran suresinin yirmi sekizinci ayeti Bismillahirrahmanirrahim ve yuhazzirukumullahu nefseh Sadakallahul azim. Allah sizi kendisine isyan etmekten sakındırır.
Bakara suresinin kırkıncı ayetinin bir bölümünde Bismillahirrahmanirrahim ve iyyâye ferhebûn sadakallahul azim. Yalnız benden korkun. Rahman suresinin kırk altıncı ayetinde Bismillahirrahmanirrahim ve limen khâfe mekâme rabbihi cennetan sadakallahul azim. Rabbinin huzuruna çıkmaktan endişe duyan mümine iki cennet vardır. Hac suresinin bir ve ikinci ayetlerinde Bismillahirrahmanirrahim Ya eyyühen nasu tekû rabbekum inne zelzelete saati şey'un azim. Yevme terevneha tezhelu kullu murdi'atin amma erda'at ve teda'u kullu zati hamlin hamlaha ve teren nase sukara ve ma hum ve ma hum bisukara velakinne azabellahi şedid. Sadakallahul azim. Ey insanlar! Rabbinize karşı gelmekten sakının. Gerçekten kıyamet saatinin depremi müthiş bir olaydır. Onu göreceğiniz gün, çocuğunu emziren anne dehşetten çocuğunu unutup terk eder. Hamile olan her kadın çocuğunu düşürür. İnsanları sarhoş olmuş görürsün. Halbuki gerçekte onlar sarhoş değildirler. Fakat Allah'ın azabı pek çetindir. Abese suresi otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedinci ayetlerde Bismillahirrahmanirrahim. Yevme yefirrul mer'u min ahihi ve ummihi ve ebihi ve sahibetihi ve benihi likulli imri'in minhum yevme izin şe'nun yunihi. Sadakallahul azim. İşte o gün kişi kardeşinden, annesinden ve babasından, eşinden ve evlatlarından bile kaçar. O gün onlardan her birinin başından aşkın derdi ve tasası vardır. Değerli dinleyicilerim, bu hususta sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, Abdullah İbni Mesud'un rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerifte mealen arz ediyorum. Abdullah İbni Mesud demiştir ki, bize doğru söyleyen ve doğruluğu tasdik olunan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Sizden her birinizin yaratılışı evvela ana karnında kırk günde toplanır. Sonra ikinci kırk günlük süre içinde alaka, kan pıhtısı görünümünde olan döllenmiş hücre haline döner. Sonra da bir o kadar zaman içinde bir parça et, bir çiğnem et görünümünde bir cenin olur. Daha sonra ona bir melek gönderir ve melek ona ruh üfleyerek dört şeyi, anne rahmindeki canlının rızkını, ecelini, amelini, saadet yani cennet ehli biri mi yoksa şekavet, cehennem ehli biri mi olacağını yazmakla emrolunur. Abdullah İbni Mesud der ki, kendisinden başka ilah olmayan Allah'a yemin ederim ki, Sizden biri ömür boyu cennet ehlinin amelini işler ve kendisiyle cennet arasında sadece yarım kol mesafe kalır da kitap sebkat ettiği için cehennemliklerin yaptığı işleri yapar ve cehenneme girer. Yine sizden biri cehennem ehlinin amelini işler ve kendisiyle cehennem arasında yarım kol mesafe kalır. Sonra kitap sebkat ettiği için o kişi son anda cennet ehli gibi davranır ve cennete girer buyuruyor Müslim Kader bir nolu hadis-i şerif değerli dinleyicilerim. Hazreti Enes rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Enes'in radıyallahu anhu kâle Belaga Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem an eshabihi şey'un fekhatebe fekale uridet aleyyel cennetu ven naru felem era kel yevmi fil hayri ve şerri velev ta'lemune ma a'lemu ledehittum kalilen ve lebekeytum kethiren fema eta ala ashabi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem yevmun eşeddu minhu gaddav ru'usehum ve lehum khaninun. Sadaka Resulullah. Enes radıyallahu anh demiştir ki Resulullah'a ashabıyla ilgili bir mesele intikal etmişti. Bunun üzerine bir konuşma yaptı ve bana cennet ve cehennem gösterildi. Hayır ve şer namına bugün gibisini hiç görmedim. Şayet bildiklerimi bilseydiniz az güler çok ağlardınız buyurdu. Resulullah'ın ashabına bundan daha çetin ve zor bir başka gün olmamıştı. O gün başlarını öne eğerek hıçkıra hıçkıra ağlayıp inlediler. Müslim Fedail yüz otuz dört nolu hadisi şerif değerli dinleyicilerim. Adi İbni Hatim radıyallahu anh demiştir ki Bismillahirrahmanirrahim. An Adi İbni Hatim'in radıyallahu anhu kâle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ma minkum min ahadin illa seyükellimuhu rabbuhu leyse beynehu ve beynehu tercümanun feyenzuru eymene minhu fela yera illa ma kaddeme ve yenzuru eş'eme minhu fela yera illa ma kaddeme ve yenzuru beyne yedeyhi fela yera illen nare tilka'e vecihihi fettekun nare velev bişikki temretin. Sadaka Resulullah. Adi İbni Hatim radıyallahu anh demiştir ki Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Rabbiniz sizden her birinizle arada bir tercüman olmaksızın konuşacaktır. O hengamda insan sağına bakar, ölmeden önce göndermiş olduğu iyi işleri bulur. Sol tarafına bakar, hayattayken işlemiş olduğu kötülükleri görür. Önüne bakınca da karşısında cehennemden başka bir şey görmez. Madem ki vaziyet böyledir, siz imkanınız varken bir yarım hurma ile de olsa cehennemden korunmaya çalışın. Buhari Zekat dokuz nolu hadisi şerif değerli dinleyicilerim.
Ebu Zer radıyallahu anh demiştir ki, Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Zerrin radıyallahu anhu kâle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İnni era ma la terevne ettetis semâ'u ve hukka leha en teitte ma fiha mevdi'u erba'i esabi'a illa ve melekun vadi'un cebhetehu saciden lillahi teala. Vallahi lev ta'lemune ma a'lemu ledahiktum kalilen ve lebekeytum kethiren ve ma telezzeztum bin nisai alel furuşi ve le kharajtum ile su'udati tec'erune ilallahi teala. Sadaka Resulullah. Ben sizin görmediğinizi görüyor ve bilmediğinizi biliyorum. Ah bir bilseniz gök bir gıcırdayışla gıcırdayıp inledi ki zaten öyle olması gerekirdi. Zira göklerde meleklerin secdegahı olmayan dört parmak kadar bile boş yer yoktur. Allah'a yemin ederim ki eğer azameti ilahi adına benim bildiğimi bilseydiniz az güler çok ağlardınız. Hatta zevcelerinizle bir arada bulunmaktan kaçınır, dağlara ve sahralara çıkar, çığlık çığlık Allah'a yalvarırdınız. Tirmizi, Zühd dokuz nolu hadisi şerif değerli dinleyicilerim. Ebu Berze, Nadli İbni Ubeyde el-Eslemi radıyallahu anh demiştir ki, Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Berzete Nedletebni Ubeydin el-Eslemiyyi radıyallahu anhu kâle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. La tezulu kadema abdin hatta yus'ele an umurihi fîmâ efnâhu ve an ilmihi fîmâ feale fîhi ve an malihi min eyne iktesebehu ve fîmâ enfekahu ve an cismihi fîmâ eblahu. Sadaka Resulullah. Hiçbir kul kıyamet gününde ömrünü nerede tükettiğinden, bilgisini nasıl değerlendirdiğinden, malını hangi yollarla kazanıp nerelerde sarf ettiğinden ve bedenini nerelerde yıprattığından hesaba çekilmedikçe bir adım dahi atamaz. Tirmizi Kıyamet bir nolu hadis-i şerif değerli dinleyicilerim. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Sa'idin el-Hudri radıyallahu anhu kâle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Keyfe en'amu ve sahibul karni kad iltakamel karne ve istema'al izne meta yu'meru bin nefhi feyenfuhu fekeenne zâlike sekule ala ashabi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fekale lehum kulu hasbunallahu ve ni'mel vekil.
Sadaka Resulullah. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh demiştir ki Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Sur sahibi İsrafil aleyhisselam suru ağzına götürmüş, ne zaman üflemekle emrolunursa derhal üfleyeceği anın müsaadesini intizar edip dururken ben dünya nimetlerinden istifade etmeyi nasıl düşünebilirim? Bu sözlerin tesiri Resulullah'ın ashabına ağır gelip onları sarsınca Allah Resulü kendilerine Hasbunallahu ve ni'mel vekil, Allah bize yeter, o ne güzel vekildir deyiniz buyurdu. Tirmizi Kıyamet sekiz nolu hadisi şerif değerli dinleyicilerim. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu kâle, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men khâfe edlece ve men edlece belegal menzile ela inne sil'atallahil cennetu. Sadaka Resulullah. Düşmanın baskısından korkan kimse geceleyin yol alır, gece yol alanda hedefine ulaşır. Allah'ın metaının çok değerli olduğunu iyi belleyiniz. Şunu da iyi bilin ki Allah'ın metaı cennettir. Tirmizi Kıyamet on sekiz nolu hadisi şerif değerli dinleyicilerim. Hazreti Ayşe validemiz rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Ayşe radıyallahu anha kalet semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekulu yuhşerun nasu yevmel kıyameti hufaten uraten gurlen kultu ya Resulallah er-ricalu ve nisa'u cemi'an yenzuru ba'duhum ila ba'din kale ya Ayşetu el emru eşheddu min en yuhimmehum zalike ve fi rivayetin el emru ehemmu min en yenzura ba'duhum ila ba'din. Sadaka Resulullah. Ayşe validemiz demiştir ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. İnsanlar kıyamet gününde yalın ayak, çıplak ve sünnetsiz olarak haşredilirler. Bunun üzerine ben ey Allah'ın Resulü, kadınlar ve erkekler beraber haşrolununca birbirlerine bakmazlar mı dedim. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, Ayşe, iş onların bu türlü şeyleri düşünemeyecekleri kadar ciddidir, çetindir buyurdu. Başka bir rivayette ise durum onların birbirlerine bakamayacakları kadar ciddi ve dehşetlidir kaydı vardır. Buhari Rikak kırk beş nolu hadis-i şerif. Rabbim ahir ve akıbetimizi hayır eylesin. Cennet ucuz olmadığı gibi cehennem dahi lüzumsuz değildir. Ahiret yolcusu kendisine baskın yapacak, ayağını kaydırabilecek maddi manevi düşmanlara karşı tedbirini almalı, yanlış işler yapmamalı, İnsanlara karşı saygılı olmalı, Allah'ın değer vereceği, Allah'ın seveceği bir kul olmak için gayret etmeli, insanların gizli hallerini araştırmamalı, insanların fikir ve düşüncelerinin zahirine göre, davranışlarının zahirine göre hareket etmeli, kalplerini tabi biz bilemeyiz insanların. Allah'ın emir ve yasaklarına ciddi manada riayet etmeli, onun yasaklarından kaçınmak, emirlerini yapmak, onu sevmemizin en büyük alameti, en büyük gereğidir. Rabbim rızasına muvafık hareket etmeyi, bir ömür sürmeyi ve imanla kabre girmeyi bütün dinleyicilerimize nasip etsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.